Ben hayır dedim. Konuştum. Tersledim. Kavga ettim. Hiçbir şekilde peşimi bırakmadı ve ben ondan kurtulamadım. Cem'den kurtulamadım.
Neden bana gelmedin? Neden bana söylemedin? Yani neden?
Sana söyleyemezdim çünkü ben senin bana inanmayacağını düşündüm. Sonra ben işte oraya gittim. Peşimi bırakmasını söyledim tekrar. Sonra ondan kurtulamayacağımı ve peşimi hiç bırakmayacağını söyledi. Beni tehdit edince üstüme doğru yürüdü ve ben çok korktum. Ne yapacağımı bilemedim. Ondan sonra sehpanın üstünde bir tane şişe vardı. Nasıl olduğunu hiç anlamadım. O kadar korktum, o kadar öfkelendim ki. Şişeyle kafasına vurdum. <laughs> Kafasına vurunca yere düştü. Merdivenlerde öyle yığılıp kalınca çok korktum. Ne yapacağımı bilemedim. Telefonla ambulans çağırmak istedim ama sonra ondan da korktum, çıktım. Ve şu an vicdan azabından ölüyorum. O kadar pişmanım, o kadar pişmanım ki. Şu an benim yüzümden hiçbir suçu yokken Demet hapiste yatıyor. Ben bu yükü taşıyamam, hiçbir şekilde taşıyamam.
Tamam hadi topla kendini, tamam. Tamam hadi toparla, halledeceğiz tamam mı? Bir şekilde halledeceğiz.
Evet. Evet, halledeceğiz çünkü. Çünkü ben gidip her şeyi anlatacağım. Ben yaptım diyeceğim. Söyleyeceğim, ben yaptım.
Hayır. Sen hiç kimseye hiçbir şey anlatmayacaksın. Ben iyice düşünüp taşınacağım. Tamam mı? Tamam.
Çok özür dilerim.
Ay ay.
Arkadaşlar ne oluyor burada? Ha?
Aksel yardım edin dedi. Yardım ediyoruz.
Aksel mi? Ay süpermiş.
Ne o? Komik bir şey mi var?
Var. Var. Ya siz defolup gitsenize.
Arkadaşım. Burası senin babanın malı mı?
Yok.
Değil. O zaman ne karışıyorsun ki?
Sen gerçeksin değil mi? Yani şu anda benim önümde böyle konuşuyorsun değil mi?
Oğlum bas git. Almayayım ayağımın altına şimdi seni.
Ha öyle mi? Peki. Gel o zaman.
Ya lan! Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz lan? Ha? Yapmayın! Kimsin lan? Kimsin? Sen kimsin lan? Ne yapıyorsunuz? Şey olacak gelin. Yapmayın ya!
Hayır dedim. Konuştum. Tersledim. Kavga ettim. Hiçbir şekilde peşimi bırakmadı ve ben ondan kurtulamadım. Cem'den kurtulamadım. Bir tane şişe vardı. Şişeyi de kafasına vurdum. Merdivenler öyle yığıldı kaldı. Çok korktum. Her şey o kadar hızlı ve ani oldu ki. Sonra gittim. Sonra gittim. Telefonda ambulans çağırayım dedim. Ondan da korktum, bıraktım ve çıktım.
Ya bir şey olsaydı?
Ama olmadı.
Ama olabilirdi.
Ya siz böyle tartışmaya devam edecek misiniz?
Sana ne?
Bak Zeynep lütfen.
Çok tuhafsınız biliyor musunuz?
Kim?
Senle Barış.
Biz.
Evet ya, böyle bir fedakarlıklar, bir fedakarlıklar. Siz ikiniz birbirinizi çok mu seviyorsunuz?
Ben bu dingilin nesini seveceğim ya?
Dingil ha? Ağzını topla kardeşim. Dingil sensin. Hem bak dingil dedin de aklıma ne geldi.
Barış hiç oralara girmeyelim tamam mı? Yoksa fena yaparım seni.
Bilemem.
Aklıma gelmişken anlatayım.
<sighs> Peki.
İşte biz küçükken 5 yaşlarında falan annemler trafik kazasında vefat etmişti.
Bak böyle yapışacağını bilseydim hiç girmezdik bu konuya.
Abi kesme, çok duygusal bir şey anlatıyorum.
Hadi anlat.
İşte anneannem beni cenazeye götürmemişti. Evde kalmıştım ben de. Yalnızdım, ağlıyordum böyle. Kerem geldi sonra. Hiç seni yalnız bırakmayacağım. Bundan sonra hep kardeşim beraberiz. Ölene kadar falan. Tabii çocuğuz. Ölüm nedir, yaşamak nedir bilmiyoruz. Sonra tuttu bu benim elimden.
Ya o zamanlar böyle sırık değildi. Yani benden bayağı kısaydı.
Yani o zaman da hatırlıyordum. Sen uzanarak benim elimi tutuyordun.
Abartmayalım. Devam et.
Neyse, devam edeyim ben. İşte bunlara gittik evlerine. Ahmet amca ile Sevim teyze de daha yeni gelmişler, yorgunlar falan. İşte zorla tuttu, kaldırdı onları ayağa. İşte böyle duruyor bir sağımda bir solumda. İşte bir elimi Sevim teyzenin eline, diğer elimi Ahmet amcaya. Sonra dedi ki, benim annem senin annen, benim babam senin baban. Bundan sonra hep birlikteyiz.
Üçümüz o akşam birlikte yatmıştık. Sen, ben, abim.
Evet, severdi beni.
Çok severdim. Ama tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.